Boyada yirmi dört çarpı altı eşittir yüz kırk dört renk bu boyada. Kaparol Alpina Max. Birinci sınıf plastik boya.
Bu nedir müdür yardımcım?
Tüple renklendirme sisteminin adı tam yüz kırk dört renk demekmiş. Bir tek bu boyada var.
Bu boya Türkiye'nin en renkli boyası desene.
Evet müdürüm, onun için reklamlarında Türkiye'nin en renkli simalarını kullanıyorlar. <laughs>
Boyada Türkiye'nin en ileri üretim tesisleri bu boyada. Kaparol Alpina Max. Birinci sınıf plastik boya.
Betek nedir müdür yardımcım?
Bu boyanın üretici firması.
Biz reklam anlaşmasını bu firmayla yaptık değil mi?
Evet müdürüm.
Bu çok mühim bir firma o zaman.
Neden müdürüm?
Parayı onlardan alacağız da ondan.
Boyada Avrupa'nın en büyük markası bu boyada. Kaparol Alpina Max. Birinci sınıf plastik boya.
Bu fil nedir müdür yardımcım?
Bu boyanın amblemi.
Bizim boyacılar bu boyaya ne der şimdi biliyor musun?
Ne der müdürüm?
Filli boya.
Kaparol Alpina Max. Bu boyayı kullanan artık bu boyayı kullanır.
En güzel sarı, en güzel lacivert Filli Boya'da.
En güzel kırmızı, en güzel beyaz Filli Boya'da.
En güzel sarı, en güzel kırmızı Filli Boya. Da.
En güzel sarı, en güzel lacivert Filli Boya'da.
En güzel siyah,
en güzel beyaz Filli Boya'da.
En güzel bordo, en güzel mavi Filli Boya'da.
En güzel siyah, en güzel sarı, bir de en güzel lacivert Filli Boya'da.
En güzel sarı, en güzel kırmızı Filli Boya'da.
En güzel yeşil, en güzel beyaz. En güzel lacivert, en güzel beyaz. En güzel bordo, en güzel mavi. En güzel siyah, en güzel kırmızı. Filli Boya'da.
Tam yüz kırk dört en güzel renk Filli Boya'da. Birinci sınıf plastik boya. Kaparol Alpina Max. Filli Boya.
En güzel beyaz. En güzel beyaz. Filli boyada. En güzel beyaz. En güzel beyaz. Filli boyada.
Evet. En güzel beyaz. En güzel beyaz. Filli boyada.
Filli Boya beyazıyla kullanınca Filli Boya renk tüplerini elde edersiniz yüz kırk dört en güzel rengi. Unutmayın he mi? Filli Boya, ünlü boya.
En güzel beyaz. En güzel beyaz. Filli boyada.
En güzel beyaz.
En güzel beyaz. Filli boyada.
En güzel beyaz. En güzel beyaz. Filli boyada.
Filli Boya beyazıyla kullanınca Filli Boya renk tüplerini elde edersiniz yüz kırk dört en güzel rengi. Unutmayın he mi? Filli Boya, ünlü boya.
En güzel hardal.
En güzel somon.
En güzel füme.
En güzel tütün.
En güzel siyah. En güzel kanyak.
En güzel roze.
En güzel bordo.
En güzel Havana.
En güzel şampanya.
Filli boyada. Aa, bu lafı niye ben söyledim ki?
En ünlü renkler Filli Boya'da. Filli Boya. Silikonlu. Evet, yanlış duymadınız. Silikonlu. Türkiye'nin ilk ipeksi mat iç cephe boyası. Alpina Silan, İpeksi Mat. Filli Boya'dan.
En güzel kırmızı. Şöyle yaptım, oldu mu?
Ya arka arkaya tekrar. En güzel beyaz. En güzel kırmızı beyaz.
Sen beyaz de ben kırmızı diyeyim.
Yok ben...
Şey sen kırmızı de ben beyaz diyeyim.
En güzel kırmızı.
En güzel beyaz.
Acele etme o şeyden. En güzel rıp diye atlama.
Oğlum araya fazla es verme diyorlar onun için. En güzel kırmızı, beyaz.
Kırmızı beyaz.
Yakala oğlum.
En güzel kırmızı beyaz.
Ben gözümü kapadım.
Ben de bu, sana baktım. En güzel kırmızı beyaz.
En güzel kırmızı.
En güzel beyaz.
En güzel.
Bir dakika oraya bakarak.
En güzel, beyaz.
güzel kırmızı, kırmızı beyaz. Biraz bekleyelim istiyorsan.
Bekleyelim hayatım.
En güzel kırmızı beyaz.
En, en güzel beyaz.
En
En güzel kırmızı beyaz.
En, en güzel kırmızı, en güzel beyaz. En, en güzel, güzel kırmızı beyaz. <laughs> Çok heyecanlı arkadaş, bir an evvel söylemek istiyorum. En güzel kırmızı. En güzel beyaz. En güzel kırmızı beyaz.
Çok güzel. Bir daha hemen.
En güzel kırmızı beyaz.
En güzel kırmızı.
En güzel beyaz.
En güzel kırmızı.
En güzel beyaz.
En güzel kırmızı.
Beyaz.
Kırmızı.
Beyaz.
Kırmızı.
En güzel kırmızı beyaz.
En, en güzel kırmızı beyaz.
Daha yürekten.
En güzel kırmızı beyaz.
Uzatma kırmızıyı.
En güzel kırmızı beyaz.
Bir daha söylüyoruz hocam, dur şimdi. Bir, iki, üç. En, güzel, kırmızı beyaz.
En güzel kırmızı, beyaz.
Biraz arada bekle. En güzelden sonra biraz bekle.
En güzel kırmızı, beyaz.
kırmızı beyaz.
Geç kaldım.
Sen söyle. En güzel kırmızı beyaz.
Koşma abi, yavaşla. Şimdi komut bende.
Peki. En güzel kırmızı beyaz.
Abi, Ne kadar hızlıymış ya.
<laughs> En güzel kırmızı beyaz.
Bence de.
Evet. En,
En güzel kırmızı beyaz. En güzel kırmızı beyaz. En güzel kırmızı beyaz.
En güzel kırmızı beyaz. En güzel, en güzel kırmızı beyaz.
Milli Boya. Filli Boya.